Ali Karahasanoğlu. Bu daha iyi günleriniz. Kimseyi tehdit etmeye niyetim yok, ben tespitimi yapıyorum. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bu günleri tahmin edip tespitini yapmıştı. Milliyetçi geçinen bir parti, PKK destekçisi bir partiyle nasıl aynı kulvarda yol alır? Akla ziyan bir ittifak. Biz ittifak yapmadık, tesadüfen onlar da bizim desteklediğimiz adaya oy verdiler. Bu bizim suçumuz değil savunmasıyla kurtulacaklarını sandılar. Aynı savunmayı HDP yönetimi de yaptı. Ülkücüleri faşist olmakla suçlayan HDP tabanındaki bir kesimde İYİ Partililerin önceki dönemlerde ülkücü camiada yer almalarını öne sürerek bu faşistlerle HDP'nin ittifakı ne demek oluyor eleştirisi yaptılar. HDP yönetimi onlara bizim oy verdiğimiz İstanbul, Ankara ve diğer büyük şehirlerdeki belediye başkan adayları tesadüf bu ya, İYİ Partililer tarafından da desteklenmiş. Biz İYİ Parti ile ittifak yapmadık cevabını verdiler. Kimi bu yalana inandırabilirlerse. Ve sonuçta halk uyandı. İYİ Partili yetkililerin gittikleri her yerde itirazlar yükseldi. Meral Akşener'in propaganda için gittiği her ilde kendisine sorular soruldu. HDP ile niçin ittifak yaptıkları soruldu. İYİ Partili vekillere gittikleri memleketlerinde aynı soru soruldu. Hangisi net bir cevap verebildi? Meral Akşener mi, Müsavat Dervişoğlu mu, Yavuz Ağıralioğlu mu, Ümit Dikbayır mı, Uğur Poyraz mı? Hangisinin ittifak sorularına verdiği mantıklı bir cevap var? Gerçekten de bu cevabı dinlediğimde kendisine hak verdim denilen bir İYİ Partili var mı? Ben göremedim. Hepsinde kaçamak cevaplar, lafı uzatıp dikkatleri dağıtmalar. Diye başlayıp şimdi şöyle bakmak lazımla devam eden topu taca atmalar. Oysa hepimiz biliyoruz ki sonunda sandık önümüze gelecek, bu laf çevirmelerin hiçbirisinin kıymeti harbiyesi kalmayacak. Seçmen kendisine ittifakla ilgili ne cevap verildiğini hatırlamaya çalışacak. Yok bana bir cevap vermediler diyecek ve buna göre oyunu kullanacak. Yıllar önceki bambaşka amaçla söylenmiş kelle ifadesi üzerinden kendilerinin küfrünü aklamaya çalışanlar hiç düşünmüyorlar ki bizim şu an savunduğumuz şey bir şehidin bacısına sinkaflı küfür. Bunun neyini savunuyoruz, buna nasıl mazeret üretmeye çalışabiliyoruz? Akılları bağlanmış, basiretleri yok olmuş, mantık diye bir şeyleri kalmamış. Daha bir hafta önce Irak ve Suriye'ye asker gönderilmesiyle ilgili tezkereye Millet İttifakı'nın diğer bileşenlerinin nasıl yaklaştığı görüldü. CHP bu tezkereye evet demek ihanettir dedi, İYİ Partililer gıklarını çıkaramadılar. HDP tezkere için Kürtlere savaş kararı alındı dedi, İYİ Parti tek kelime edemedi. Bu koşullar altında İYİ Parti ittifak yaptığı partilerin zihniyetini hala öğrenemedi mi?
Biz istediğimiz şeye cevap veririz, istemediğimiz, işimize gelmeyen şeylere cevap vermeyiz denilerek seçmenin huzuruna gidilir mi? Gidildiğinde seçmen şamarı size indirmez mi? İndirdiğinde tehdit edilmiştik, şimdi sahada karşılığı geldi saldırganlığıyla suçunuzu örtebilir misiniz? Bunlar daha iyi günleriniz. Evet, iyi günleriniz. Çünkü seçmen size sadece soru yöneltiyor, siz de çaresizlik içinde kemküm ederek kendinizce bir cevap verdiğinizi sanıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Kimi zaman tekme tokat seçmene girişiyorsunuz, kimi zaman da sinkaflı küfürle karşılık veriyorsunuz. Ama esas kötü gününüz sandıkların açıldığı gün yaşanacak. Seçmenin tokat atmasıyla yaşanacak. Cumhurbaşkanlığı seçimi akşamında nasıl ki Meral Hanım kaçacak delik arıyordu, istifa ediyorum demeyi bile beceremedi. 2023 seçimlerinde de 2018'de yaşadığının çok daha ağırını yaşayacak, bu sefer evine kesin dönecek. Ama eski İçişleri Bakanı sıfatıyla değil, HDP ile ittifak yapıp PKK'nın başının heykelini dikecek adamlarla kahvaltı hazırlığı yaparken uçuruma yuvarlanan siyasetçi diye anılacak. Asena olarak değil, PKK'lı teröristlerin Kandil'den destekleme sözü verdiği adaylara seçim kazandıran korkak siyasetçi diye anılacak. Milliyetçi siyasetçi diye değil, vatanını ABD'ye peşkeş çekenlerle ittifak kuran siyasetçi olarak anılacak. Örf ve adetlerine titizlikle sahip çıkan ülkücü isim diye değil, geylerin, lezbiyenlerin, homoseksüellerin çizgisinde İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar geri getirme sözü verip sandığa gömülen çakma ülkücü diye anılacak. Dindar bir siyasetçi diye değil, dindar Cumhurbaşkanlığı devirmek için yasakçı CHP ile ateistliklerini her daim tekrarlayan HDP ile birlikte yol yürüyen siyasetçi olarak anılacak. Vatansever Türk milliyetçisi bir politikacı diye değil, Karabağ'ın işgalden kurtarılması için Azerbaycan'a satılan SİHA'ları gerekçe göstererek uluslararası mahkemede Türkiye yargılanır diyebilecek kadar seviyesizleşen CHP'li Ünal Çeviköz'le aynı çatı altında buluşan Ermeni soykırımı vardır, halen de devam etmektedir diye açıklama yapan HDP ile milliyetçi idarecileri tepe taklak etmeye çalışan, başaramayan kadın olarak anılacak. Onun için diyoruz ki bu daha iyi günleriniz. Sadece İYİ Partililerin değil, HDP'lilerin de hali harap. Mazlum insanlara sahip çıkan siyasetçiler olarak değil, Kürtçeyi seçmeli ders olarak okullara koyan Cumhurbaşkanlığı devirmek için öğrenci andını tekrar okullarda zorunlu olarak okutmaya başlatacağız taahhüdünde bulunan CHP ve İYİ Parti ile ittifak kuran hainler diye anılacaklar. Tüm toplumun kültürel haklarını savunan siyasetçiler olarak değil, Kürtçe televizyonu bize armağan eden siyasetçiyi devirmek için Kürtçe diye bir dil yoktur diyen zihniyeti başımıza tekrar getirmeye çalışan siyasetçiler diye anılacaklar. Ali Karahasanoğlu.
Selçuk Türkyılmaz. Erdoğan'ı devirmek için milletin desteğini kırmaları gerekiyor. Gezi Parkı kalkışmasının bütün bir ülkeye karabasan gibi çöktüğü bir anda 3-5 delikanlı kalabalığın arasına girerek Taksim Meydanı'nda ve bütün Türkiye'de bu işlerin böyle gitmeyeceğini gösterdi. Erdoğan'a muhaliflik bahanesiyle ülkeyi emperyalizmin müdahalesine açık edenler içinse saatler geriye işlemeye başlamıştı. Bu 3-5 delikanlının çıkışı pek de alışık olduğumuz bir şey değildi. Siyasi gücün imkanlarını kullanarak semirenler Erdoğan'ı teslim olmaya zorluyor ama kenarda duranlar inisiyatif almaya başlıyordu. Bunu da sabrın taşmakta olduğunu söyleyerek göstermişlerdi. Yeni bir durum vardı ve kenarda durarak yeni bir yüzyılı daha kaybedebilirdik. Bir tarafta devlet, diğer tarafta eylemci gençler varmış gibi bir hava estiriliyor ve buradan da yeni bir ideoloji oluşturmaya çalışılıyordu. Eylemlerle haksız ve yersiz bir rekabet oluşuyor, demokrasi, özgürlük, hak ve hürriyetler gibi kavramlar havada uçuşuyordu. Yapay karşıtlıktan en çok FETÖ adıyla tescillenen bağımlı yapı güç devşirmiş, yıllar içerisinde zihniyet dünyamız ABD ekseninde yeniden formatlanmıştı. 3-5 delikanlının meydana çıkarak sabrın sonuna işaret etmesiyle birlikte Gezi Parkı kalkışmasının nihayete ereceği anlaşılmıştı. Erdoğan'ın etrafında şekillenen millet desteği. Gezi başarısız oldu. Türk milletinin Erdoğan'a verdiği desteği bir türlü kıramadılar. Erdoğan'ın etrafında yeni bir fikir doğmaktaydı. Bu yeni fikir, geleneksel ideolojilerin üzerinde yeni bir duruma işaret etmekteydi. Oyun bozulmuştu ve FETÖ gibi bağımlı yapılara alan açan yapay karşıtlıklar hükmünü yitirmeliydi. Bu sebeple 17-25 Aralık ve MİT tırları operasyonlarında FETÖ'cüler ilk defa kendilerini açık etmek zorunda kaldılar. Gezi'de yeniden laik ve anti-laik gruplar arasındaki karşıtlıktan güç devşireceklerdi. Erdoğan pes etmedi ve kurulan bu yapay karşıtlığın hükmüne son verdi. İlk defa bir liderle milleti arasında seçimleri de aşan doğrudan bir temas kurulmuştu. Bu da din üzerinden örgütlenmiş bağımlı yapıların yerli ve milli olan karşısında kaybetmesi anlamına geliyordu. Türk siyasi hayatı üzerine çalışanların fark etmediği de bu çatışmanın mahiyetidir. 12 Eylül sonrasını bilenler muhakkak hatırlayacaktır. İslami hareketler içinde muazzam bir ayrışma vardı. 15 Temmuz gecesini o ayrışmanın da nihai aşaması olarak görebiliriz. Bağımlı yapılar dini ve mukaddesatı araç olarak kullandı. Din ve mukaddesatı bir araç olarak kullanan bağımlı yapılar Erdoğan'a savaş açtı ama Türk milleti bu saldırıyı gördü.
Milletin Erdoğan'ı sahiplenme psikolojisini açıklayan birbirinden farklı yaklaşım biçimlerine tanık oluyoruz. Bu açıklamalarda yerli ve milli damarın yeni bir düşünce olarak şekillenme sürecinin tam olarak izah edilmediğini söyleyebiliriz. Tabandan gelen bir fikir, Türkiye'yi ve yakın coğrafyamızı değişime zorluyor. Bu hakikaten ideolojileri aşan bir gelişmedir. Erdoğan'ın sesinin önce yakın coğrafyamızın sokaklarında yankılanmasını başka türlü izah etmek mümkün değildir. Yerlilik ve millilik tabandan yükselen bir fikirdir. Tabandan gelen fikir Türkiye'yi ve coğrafyayı değiştirdikçe muhalif yapılarda büyük değişim yaşanıyor. Onlar da Gezi, 17-25 Aralık, MİT tırları ve 15 Temmuz'dan sonra açık alanda kendilerini göstermek zorunda kaldılar. FETÖ ve PKK gibi terör örgütleriyle teması üst seviyeye çıkardıkları gibi Türkiye'nin yükselişini önlemeye çalışan harici devletlerle de açık işbirliğine gidiyorlar. Yukarıda da ifade ettiğim gibi Gezi sürecinde bağlantılar gizliydi ve deşifre olmaktan kaçınıyorlardı. Fakat onlar da açık alana çıkmak zorunda kaldılar. Taksim Meydanı'nda 3-5 delikanlının meydana çıkıp bu işlerin böyle gitmeyeceğini göstermesi gibi sıradan vatandaşın siyasi sürece müdahil olması hadiselerin seyrine uygundur. Erdoğan'a en etkili destek hala sokaklardan gelmektedir. Siyasi partilerin dahil olduğu örgütlü bağımlı yapıların neredeyse tamamı Erdoğan karşıtlığında birleşiyor ve bunun karşısında Erdoğan'a gönül verenler sokaklardan sesini yükseltiyor. Yaşlı bir Anadolu insanının Babacan'a davar bile güdemeyeceğini söylemesi gerçekten önemli bir gelişmedir. Millet boyunduruğu kabul etmeyecek. Mafya ilişkilerinin resmedildiği dizilerden fışkırmış tavırlarıyla sağa sola öfke kusan, vatandaşı boyunduruğa alıp küfreden ama herkese de ben yapmadım demeyi garantiye alacak kadar fütursuzca hareketlerle sokaklarda terör estirenlerin aşamadığı barikatlar tam da buradadır. Milleti aşamıyorlar. Eskiden bu işler çok kolaydı. Bir emir gelir, her şey düzene konulurdu. Ama artık bu işler böyle gitmiyor. Karşılarında millet var. Selçuk Türkyılmaz.